Selamlar herkese. Bugün Gangplank, Swain ve Miss Fortune ile yani tamamen kaptanlarla oynuyoruz arkadaşlar. Karşımızda da Teemo ve Caitlyn var. Şimdi açıkçası Çakar Almaz'ı ve Ölümün Elini bırakacağım. Hatta Joel Avcılarını da bırakacağım. Sadece ilk gemimizi gönderiyoruz ki <laughs> dehşet yolu geri gelsin. Bunu bırakmamın en büyük sebebi arkadaşlar Teemo için. Caitlyn de 2 mana 2 can diye hatırlıyordum. 3 canmış. Tamam. Yani kesme olasılığımız yüksek diye düşünüyorum. Joel Avcıları bir tık aslında hoş olmadı denebilir. Şimdi hadi ilk elden Teemo düş.
Göreve hazırım.
Ben de böyle hem Plunder'ı çalıştırayım hem de Gangplank'in level atlamasında, aynı zamanda Swain'in level atlamasında fayda sağlayayım. Devam, turu bitirelim. Aynen paslayacağım. Yani buna yapabilecek çok bir şeyim yok. Çok da bir şey harcamak istemiyorum arkadaşlar açıkçası. Yani elimiz çünkü çok da iyi değil denebilir. Şimdi burada 3 manaya bunu oynasam, Miss Fortune oynasam bir canda kalıyor. Bir canda kesme olasılığı yüksek. Ölümün eliyle öldürsem bunlardan birini, ki tercihen bunu öldürmeyi seçeceğim. Bunu yapmamın en büyük sebebi bu vurduğu zaman 3 mantar koyacak arkadaşlar. Aynı zamanda kıyık hata var. Ama bu sadece mantar bulutu oluşturuyor. Zaten çok da önemli değil yani. Bu matchup'ta kesinlikle ihtiyacımız olan şey oyunun uzaması olacak. Zaten kart olarak şu an üstünüz diyebilirim. Rakibin 3 kartı var. Bizim elimiz dolu ama daha oynayabilecek şu anlık bir şeyimiz yok. Güzel Miss Fortune gelsin.
İyilikten yanayım ama o kadar iyi biri değilim.
Burada açıkçası güvendiğim şey kesinlikle kemik zıpkın ki sanırım bu muhabbeti de yapmak ister miyim?
Ufaklığın biri beni soruyormuş diye duydum.
Evet isterim.
Yelkenler fora.
Şimdi burada saldıracağım arkadaşlar. Karşılayacaktır mutlaka. Bir manası var. Bu muhabbeti yaptıktan sonra kemik zıpkın ile bunu öldürmek isteyebilirim.
Mantar vereyim mi?
Ama doğrudan takasa girerse de açıkçası işime gelir. Bence iyi takas çünkü. Şimdi öncelikle bununla bunu kesmesine izin vereceğim.
İşte gidiyorlar.
Tamam. Hatta bunu yapmaya sanırım gerek bile yok arkadaşlar. Aynen turu bitir. Elimizde kaç tane var? 5'e 2.
Bir saha görevi daha.
Şimdi 3-6 yapıyor değil mi? Şimdi öncelikle birbirime hasar verip bunu öldürmek isteyeceğim. Aynı zamanda bir sandığımız ortaya çıkacak. Tahminen bunlardan biriyle sandığı çekecek. Diğeriyle de blok atacak. Ben de burada ölüm pervanesiyle kesmek isteyeceğim.
Sabahları mantar kokusuna bayılıyorum.
Oo, Teemo'yu level atlatıyor.
Başarının yolu mantardan geçer.
Tamam, devam.
Çabucak.
Şunu da çek. Aynen. Tam olarak istediğim şeyi yaptın kanka. Ne yaptın? Bununla bunu karşılayacağım. Hem bunu hem bunu elinden alacağım. Sadece elinde bu kalacak. Ki manaya da Bone Skewer'ım var. Yani kemik zıpkınım var arkadaşlar. Bunun da canını yakacağım. Ama önce elindekini temizlemek istiyorum. Bir manada zaten, pardon bir kartta zaten yapabilecek çok bir şey yok. Tur bize geçtiği zaman Jaul avcılarına oynayacağım direkt. Kaç tane oldu ya elimde? 20 mantar. Okey, MF öldü. Gel bakalım. Ne çektik? Dalgaların dehşeti. Dediğim gibi elimiz sadece şey dolu. Şimdi burada sanırım bunu çekmek daha iyi olacak. Çünkü bu sadece herhangi bir şey doğuruyor. Bunu öldürmek isterse de şimdi iki kart çekersek arkadaşlar canımız yanabilir. Kemik zıpkını sanırım tercih edeceğim. Bununla da açıkçası bunu öldürmeyi tercih edeceğim. Olur da bir tane kör edici bomba çekersek çünkü canımız yanar. Bu da her tur başında çekmemizi sağlayacak. Okey, eleyici darbe güzel. 3 manada. Açıkçası iki Teemos'unu aldığımız için burada ben acımadan bunu direkt öldüreceğim. Çünkü arkadaşlar sadece bunun sayesinde bu herif bu kadar mantar koyabildi. Bu benim canımı sıktı. Ne yalan söyleyeyim. Bak 7 manadayız. 1 mantar.
Mantarların dili olsa da
Gel bakalım. Derin derin gözü. Şimdi 2 manadasın kanka. Açıkçası bunu yapacağım. Elindeki diğer kartı da görmek istiyorum. Yani burada rakibi sur verdireceğiz artık. Tek kartla dilenmeye çalışacak. Bu da sadece kör edici bomba koyacak. Şimdi 8 manadayız arkadaşlar. Burada ben sanırım bunu direkt oynamak isteyeceğim 5 manaya. Çünkü rakibin elinde elusive herhangi bir şey olduğunu, yani sıyrılgan herhangi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Vuralım ve sürekli kart çekelim. Rakibin elinde zaten 2 kart var.
Hadi kanka şu suru ver de ikimiz de rahatlayalım yani. Elinde yapabilecek çok bir şeyin yok. Varsa Teemo'ya oynaması gerekecek. Tekrardan bunu bloklayabilmesi için. Ama onun için de feda edeceğini asla düşünmüyorum. Okey. Rakip büyük ihtimalle Rage Quit atıp oyundan çıktı arkadaşlar. Ona da benim yapabilecek bir şeyim yok. Artık oyunun bitirmesini bekleyeceğiz diyecektim.
Yakalandım.
Neydi bu? Tamam, 5 tane kör edici bomba tuzağı koyarsın. Koysun. Saldır. Kaç oldu? 7 tane tuzağımız var. Şimdi burada yok, manamız biriksin. Çünkü burada şunu şu şekilde kesebiliriz. Şu. <laughs> A0 Türkçe. Bunu oynarım. Bununla da buna hasar veririm. Şimdi dost deniz canavarları 6'ya 5 mi? 4'e 6 mı? Sanırım sırf bunu kesebilmek için. Bunu oynamak istesem. Ya dehşet yolunu alacağım ki 2 kat hasar vursun. 8 vuracak zaten. Aynı zamanda da Gangplank'i çekmiş olalım. Şimdi open attack yapmak isterse elimizde ölüm pervanesi olacak. Şöyle yapacağım. Şimdi bu 6 hasar vuracak çünkü bu her şeyin vurduğu hasar 2'ye çıkartıyor arkadaşlar. Bunun karşısına koyacağım. Ardından ölüm pervanesiyle bunu keseceğim. 6 hasar vurduğu için Korinası da gidecek.
Tam planladığım gibi.
Şimdi elindeki son kartı öncelikle görmemiz gerek diyeceğim. Ne olur ne olmaz diye koyuyorum aslında ama burada şu muhabbeti yapacağım arkadaşlar. Bu da 1'e düşecek. Yani karşıdaki destede 3 hasar çıkartabilecek hiçbir şey yok. Varsa da en azından şu an için ben bilmiyorum. Yani bundan biz verim alacağız açıkçası. Haydi abi. Yani elinde tek kartın var kanka. Kemik zıpkını mı? Tamam, en azından elimden bunu almak istedi. Alsın.
Tohum ekildi.
Aynen de pas geçelim. Şimdi ben bu tur direkt Gangplank oynayacağım. Gangplank 10 hasar vuracak çünkü. Oo, bana open attack yapmak için çok fazla şans bıraktın. Tamam, MF de gelsin o zaman.
Av yoksa para da yok.
Burada direkt Lethal atacağız. Nasıl atacağız? Her şey iki katını vuruyor arkadaşlar.
İnsafım taze.
Direkt burada artık oyun bitti yani. Aslında kötü oynadık. Aa, 4 hasar vurdu değil mi? Gangplank'te level atladı. Yani ne yalan söyleyeyim, burada kötü oynadık aslında ama Rakip daha kötüydü. Yani en iyisi olduğumuz için bizden kötüsü yok. Hadi bakalım sıradaki maça geçelim. Peki, karşımızda şimdi Deep destesi var arkadaşlar. Nautilus ve Maokai'yi görmeli gerçekten bayağı zaman olmuştu. Şimdi bu kalsın. Hepsini geri göndereceğim. Sadece Yak Yık'ı bırakacağım. Çünkü hasar almış birimi öldürmek kesinlikle isterim. Hani erken aşamada okey Deep'le alakalı çok bir şey yapamayabilir ama Maokai'yi ya da Nautilus'u direkt öldürmek benim gerçekten işime gelir arkadaşlar. Gel bakalım sabotajcı. Açıkçası takasa girerim. Yani bir hasar vurmak için değmez diye düşünüyorum. Pas geç. Ama elinde diğer aşamalar için kartlar varsa sıkıntıya gireriz diyecektim. Okey, girmeyiz. Pas geçeceğim. Burada oyunun uzaması gerekecek. Oyun uzaması niye gerekecek arkadaşlar? Çünkü bizim oyunumuz tamamen, yani destemiz late game için güzel. Yani MF falan erken çekmemiz gerekiyordu ki çekemedik. Şimdi burada Jalo avcılarını oynayacağım. Bir tane daha kart varsın. Yani 4 manaya 4-4. Şu an için gayet güzel. Deneyimli lejyoner de gayet iyi diyebilirim. Tamam, devam. Şimdi burada bunu mu isterim? Bunu mu isterim? Bunu isterim. Çünkü 4'e 5 aynı zamanda hasar alıp sağ kalırsa kurtaracak. Şöyle yapalım.
Hala savaşacak gücüm var.
Tam olarak böyle saldıralım. 11 kartı kaldı bu arada Defne. Yani bu okey ölecek ama bunu kesemez. Bence bu bakımdan güzel bir takas. Bu da zaten çağrıldığında atıyor o kartları. O yüzden devam. Bu arada bu kartı da kesinlikle Maokai için bekleteceğim arkadaşlar. Çünkü Maokai'nin güç değeri kaç? 1. Yani direkt öldürecek.
Uçuruma bakarsan uçurum da sana bakar.
Okey, bir deneyim lejyoner daha gelsin. 3 hasarı yiyeceğiz artık burada. Hatta yemeyeceğiz. Nasıl yemeyeceğiz? Şöyle yemeyeceğiz. Ölüm pervanesi ile bununla çektiğini, yani bununla kesin saldıracak, bununla da bunlardan birini çekip öldürmek isteyecektir. Tahminen bunu. Öncelikle ölüm pervanesini oynayarak bunu arkadaşlar keseceğim. Bence gayet güzel bir kazanç sağladık burada. Yani hem hasar yemeyeceğiz hem de
Savaş
Savaştan sonra mı +1 +1 alıyordu? Ha yok, okey. Şimdi 4'e 5 open attack yaparsam eğer direkt 4 hasar yiyeceğim. Yani dediğim gibi oyunun kesinlikle uzaması lazım. Ama rakip uzatmadan uzaması lazım. Gel bakalım. Kaç kartı var? 24. 15'te derine geçmiş oluyor rakip. 4 hasar, 4 hasar. Gangplank bu arada 5'te 1. Mis. Biraz yavaş bir rakip. Açıkçası turu bitireceğim. 6 manası yansın, benimki de yansın. Ben zaten alacağım verimi aldım. Şimdi enkaz istifçisi. 2 kart denize atarsın. 2 hazine oluşur. Derine 14 kart var bende. Şimdi şu hamlesi açıkçası çok güzel arkadaşlar. Niye çok güzel? Çünkü bu destede buff verebilecek, en azından artı 3 verebilecek hiçbir şey yok. Bu da doğrudan Nautilus'u kesecek demektir. Bütün manasını harcadığı için de ben gönül rahatlığıyla enkaz istifçisini oynayacağım. 2 kartım gidecek ama 2 hazine oluşturacak. Gidenler güzel. Diğer tur ben 11 hasar vuracağım. Hatta bunu oynayıp eğer yaparsam 2 katı vuracağım. Aynen, daha çok value alırız diyebilirim. Gel bakalım direkt.
Okyanus bizden korkacak.
Şimdi 14 bu vuracak, 8 bu vuracak. Tek bir kart oynama hakkı olacak rakibin. Büyülerle kesmeye çalışması gerek ama hiçbir hasar almadığı için şu an kesemez diye düşünüyorum. Ya bu da 8 vuracak. Hangisini bloklamak isterse artık arkadaşlar. Yani zaten sadece bu ikisi 16 vuracak. Bunun karşısına koyacaktır diye tahmin ediyorum. Yani çok da anlamı olmayan bir hamle. Direkt saldıralım burada. Bütün manasını harcadı. Çünkü rakip de kaybedeceğinin farkında. Yani 8-8 16 direkt rakip burada kaybetti artık arkadaşlar. Karşımızda şimdi sadece Zilean var. Açıkçası biraz korkmadım değil. Şimdi bunları aynen gönder. Lejyon sabotajcısı kalsın. Boxtapot da aslında güzel. 1'e 4 olması lazım. Aynen. Bununla kesemesek de en azından rakibin canını yakarız.
Patlayıcılar ayarlandı.
Bu arada ilk tur için bu gayet güzel bir drop. Çünkü yani blok koymuş olsaydı bile her şekilde vuracaktık ki vurduk. Bu hem Gangplank'i hem de Swain'di. Swain'i level atlatmak için güzel.
Burada ben bir şey oynamayacağım. Büyü manamız biriksin. Çünkü bunu oynamak çok da mantıklı değil. Buna saldırırsa 2 hasar çıkartır. Aslında şey de yapabilirim.
Seni uyandıranla tanışmak istemem.
Şimdi direkt bunu oynarım. Saldırırsa direkt takasa gireriz arkadaşlar. 2 hasarda direkt, pardon 3 hasarda diğer tur yine çıkartırım. Aynen, ben de öyle tahmin etmiştim. Şimdi aynen saldırı böyle.
Sarsılacak.
3 manamı da açıkçası bekleteceğim. Zaten bekletmeyip de <laughs> yapabilecek başka hiçbir şeyim yok arkadaşlar. O yüzden beklemece.
Vakit harcıyoruz. İkatya yardım istiyor.
Aa, oyun öngörüde bulunduysan +1 +1 kazanırım. Bunu görmemiştim. Bu kartı bayağıdır görmüyorum ya. Çırak Kahari. Bir tane daha.
Geleceği hiç bu kadar net görmemiştik.
Şimdi ikisini bir nasıl keserim biliyor musunuz? Buna 2 veririm. Ardından 3 ile ikisini birden keserim. O yüzden pas geç. İkisiyle de saldıracaktır. İzleyin şimdi arkadaşlar. Normalde bunu yapmak çok da mantıklı değil ama hasar almak ister miyim?
Ortaya çıkıyorum.
İkisini birden alırım. 3, 5 kartta 3, 6 karttayız. Diğer tur open attack yapacak olursam Swain'in karşısına tek bir ünite koyabilir. Sanırım bunu yapacağım. Artı 2 vereceğim arkadaşlar. Bunu yapacağım. Yani 1 manada, pardon 2 manada umarım bir şey çıkartmaz ki çıkartmadı.
Tek şansımdı. Saniyeyle kaçırdım.
Ardından pas geçeceğim. Şimdi MF mi Miss Fortune mı? Pardon. MF mi Miss Fortune mu ne ya? Swain mi Miss Fortune mu? Bunu oynasam kemik zıpkında koruma şansım var ama aynı şey hepsi için var.
Göremediğin kudretten kork.
Burada Swain'le oynayacağım. Swain'in korkunç etkisi var. Büyük bir şey oynayamayabilir.
İkatya'nın kurtuluşunu bulacağım.
Ama tabii ki oynayacak. Okey, pas geç. Daha çok karta. Devam. Şu Kahari 3. Kahari arkadaşlar. Ay, ne geldi? Sıyrılgan kazanırsın ha. Pekala. 2'ye 4. Kesebilecek bir şeyim var mı? Yok. 2 hasar alır mıyız?
Zersay var mı acaba?
Alırız <laughs> ama gerek kalmadı.
Ah yoksa para da yok.
Gel bakalım Miss Fortune. Burada 6 hasarı sanırım alacağım arkadaşlar. Bu arada bu destede Eko kesinlikle eksik ya. Baya baya eksik yani. Bununla şehir kartlarını yok etmek ister miyim? İstemem. Çünkü gerek yok. Daha sonrası için net bir biçimde saklamak istiyorum. Ne geliyor? The Box. O zaman şöyle yapalım kanka. Sen bunu öldürmek istesen mi? Bunu mu öldürmek istesen?
Yani 3 vuracak, bu da 3 vuracak. Şöyle yapalım. En başa gitsin. The Box'da ölmemiş olsun. 3 manam da bende kalmış olsun. Saldıracak olursa da kesmiş oluruz. Ki benim burada da Swain'im artık level atladı arkadaşlar. Ama burada benim hatam sanırım şey oldu. Bunu sanırım öldürmeye yakın olacaktım. Çünkü bunun korkunç etkisi var arkadaşlar. Yani bununla bloklayabilir ama bununla bloklayamazdı. O yüzden bu tur ben de öyle tahmin etmiştim kanka. Bunun saldırmasına izin vereceğim. 2 hasar 2 hasardır. Sıkıntı yok. Şunun net ölmesi lazım ama. Bakalım yerden güzel bir şey çekersek, güzel bir top deck rakibin canını sıkar. Yani o biraz düşünmeden yaptığım bir hamle oldu ya. Tamam, Miss Fortune mı, enkaz istifçisi mi? Enkaz istifçisi gelsin. Ah. Gerçekten ah. Çakar almazı çekmiş olsaydık kafasına arkadaşlar sıkardık.
Ya itaat ya ölüm.
Saldır bu arada. Ardından da bu stun yerde burada direkt oyunu bitirme şansımız bile olabilirdi.
Yola koyulmalıyız.
Derdin mi var arkadaşım?
Direkt saldır ya.
Olamaz.
Ama İkatya.
Yapacak bir şey yok. Biraz düzgün oynamamız gerekecek ama.
Selam dünya. Ben Sayfa.
Pas geç. Ay ama çok öngörüde bulundum. Gerçekten Ekosu olsaymış keşke. Ya adamın yerine ben istedim Ekosu'nun olmasını. Ölüm pervanesi güzel. Sağlam bir şey indirsin yere. Bütün manasını harcasın.
Başlanan işi artık bitirebiliriz.
Şimdi open attack yapacak bu arkadaş. Hadi MF de gelsin.
Talih cesur olana güler.
Silahımla biriz.
Bir canla kalacak bu. Sanırım bununla da MF'i yapacağım.
Ne yaptığımı biliyorum.
Hatta şöyle yapıp
Dur bakalım.
şöyle bir şey yapsam sadece 2 hasar almış olurum. Değil mi?
Ne yaptığımı biliyorum.
Aynen böyle çok daha mantıklı. Ama burada sanırım hata şu oldu. Eksi 2 verdi. Aynen. Swain'i seçmem gerekiyordu galiba. Şimdi 5-3 tamam, hiçbir şey değişmiyor ya. Zaten tur sonunda ölecekti. Her şekilde ölecek gibi bir şey.
Zaman doldu.
Diğer tur direkt open attack yapacağım arkadaşlar. İkisi de Swain'i bloklayamaz ama. <laughs> Bloklayamaz değil.
Her şeylerini al.
Direkt Swain'e saldıralım. Swain direkt Nexus vuruşu yaptığı için 3 vuracak.
Ne küçük var.
Bir de kendisi vuracak.
İradelerini kıracağım.
Aynen. 2 hasar da şeye geçirecek. Bu tur ekstradan Gangplank oynayacağım.
Şimdi bunun bana faydası şu olacak arkadaşlar. Bir tane bana sandık çıkartacak.
Aramızda hiçbir şey değişmedi bilesin.
<laughs> Sandıkla da Noxus Şevki oynayarak bunu öldüreceğim.
Öyle diyorsan. Hadi bekçi, kaybedecek vakit yok.
Bunu mu isterim, bunu mu isterim?
Unutma, plan yapmak vakit kaybı değildir.
Aynen şöyle yapalım. Bence Zilean daha tehlikeli.
Her şey zafer için. Dikkat ya.
Turu da bitir. Jaho'lu avcıları güzel open attack yapmazsa rakibin canını yakarız. Okey, Miss Fortune gidecek. Jaho'lu avcıları da gidecek. 3'e 3. Sıyrılgan. Bu ikisi ölecek. Bu beni bir tık üzdü. Bir tık değil, bayağı üzdü.
Zersay var mı acaba?
Pas geç diyecektim ki rakip zaten teslim oldu arkadaşlar. Okey. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.